9 yıl sonra, ay ışığının altında kendi evinin kapısına birkaç adım uzakta durdu ama adım atamadı. Çanakkale'de 276 kiloluk mermiyi tek başına sırtlayan o adam, şimdi bir kapı eşiğinden içeri girmeye cesaret edemiyordu. Çünkü savaşta ölmedi ama ya eşim beni çoktan unuttuysa sorusunun ağırlığı o mermiden bile ağırdı. Köyünde herkes onu öldü biliyordu. Çanakkale'den Haran'daki köyüne kadar 145 kilometreyi 13 günde yürüyerek dönmüştü. Ama eve yaklaşınca içi titredi. 9 yıl, belki eşi yeniden evlenmişti. Belki içeride artık onu hatırlayan kimse yoktu. Sabah koyunları çıkarmaya gelen bir akrabası onu görünce şaşkına döndü. "Sen kimsin?" "Ben Seyit'im." Akrabası nefesi kesilmiş gibi, "Biz seni öldü biliyorduk." Seyit hemen sordu. "Hanım evli mi?" "Hayır değil." Ve akrabası ekledi. "Bir de kızın var içeride, onu korkutma, ses vererek git." Seyit başını salladı, kapıya doğru yürüdü. Eşinin adını seslendi. Kapıya 8 yaşında bir kız geldi. "Anne, kapıda sakallı biri var. Korktum." Annesi kapıya koştu. Gözleri doldu. "Korkma kızım, o senin baban." Ve Seyit, 9 yıl sonra kızıyla böyle tanıştı. Ama onun gerçek hikayesi, evinin kapısında değil, Çanakkale'nin alevleri içinde yazılmıştı. 18 Mart 1915. Queen Elizabeth zırhlısından atılan mermiler, Mecidiye tabyasını vurmuş, matafora bozulmuş, geriye sadece 3 kişi kalmıştı. Tam o anda ufak tefek Anadolu köylüsü Seyit Ali ileri çıktı. Kimsenin kaldıramayacağı 276 kiloluk mermiyi sırtladı. Bir değil, iki değil, üç kez taşıdı. Son mermi, İngiliz Ocean zırhlısının dümen sistemini parçaladı. Gemi sürüklendi ve Nusrat'ın mayınlarına çarpıp battı. Bu an, Çanakkale'nin kaderini değiştirdi. Seyit onbaşı oldu ama verilen çiftliği kabul etmedi. "Ben vatan için yaptım, mülk için değil." Savaştan sonra yıllarca dağda odun kömürü yaptı. 1929'da Atatürk onu görmek istediğinde yine aynı tevazu ile konuştu. "Biz görevimizi yaptık paşam." Maaşı reddetti. Unvan istemedi. Sadece kendi halinde yaşamak istedi. 1939'da zatürreye yakalandı ve henüz 50 yaşında hayatını kaybetti. Köyündeki mütevazı mezara defnedildi. Koca Seyit'in hikayesi, bu toprakların adı bilinmeyen bütün kahramanlarının hikayesidir. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.